Hafta sonları biz doğa gezileri düzenliyoruz. Burada ben her yerde gider gezerim. Ya gezecek bir görevde değilim. Yani boş zamanım olur gider gezerim. Gençliğimde baş farklı yerlerde, ama bizim amacımız tanımak. Bir taraftan geziyoruz, doğasının fotoğrafını çekiyoruz belki ama ben oranın potansiyelini tanıyorum. Köydeki, uğradığım köydeki insanların dertlerini, sıkıntılarını dinliyoruz. Sahayı tanımış oluyoruz. Ve şunu görüyoruz, insanlar kendi yaşadıkları yeri bile tanımıyorlar. Niye o gözle bakmıyorlar? Sahip oldukları potansiyeli bilmiyorlar. Yani ben gidiyorum, soruyorum adama, diyorum ki şurası nedir diyorum, kendi köyüyle ilgili bilmiyor. Kaç yıldır buradasın? O diyor, sekiz yıldır buradayız biz. Peki atadan dededen duyduğum bir şey yok mu? Ee, yani var ama yok. Sonra bir an anlatıyorum, diyor ki ya evet doğru, öyle bir şey duymuştum. Yani ne anlamda? Şimdi burası tarihe tanıklık eden toprakların olduğu bir şehir. Hem Osmanlı'da hem Cumhuriyet'in kuruluşunda, Kurtuluş Savaşı'nda. Fakat ona ilişkin hafızamızda biraz sıkıntı var. Niye? İşte bu Yunan işgalinde burada hakikaten çok katliamlar yapılmış. İnsanlar yaşadıkları yeri terk etmek zorunda kalmışlar. Dolayısıyla geçmişten gelen hem var olan izleri yok etme noktasında büyük çaba sarf etmişler. Hem de insanlar da burayı terk edip önemli bir kısmı da geri dönemeyince sonra başka bir köyden insanlar gelmiş, başka bir yerden gelmiş, yerleşmişler. O geçmişe ilişkin hafızada bir körelme var. O zaman ne yapıyoruz biz? Yani buranın temel ihtiyaçlarının karşılanmasına dönük, yani ekonomisinin kalkından, kalkındırılması, eğitiminin geliştirilmesi noktasındaki çalışmaların yanında bir de sahip olduğu bu bir doğal güzellikler var, tarihi kimliği var. Bunu daha ortaya çıkarmak ve bunu daha iyi anlatabilmek. Benim şöyle bir şanslı tarafım var. Yani ben Ertuğrul Gazi'nin doğduğu ilçede Ahlat'ta üç sene kadar, üç buçuk sene kadar kaymakamlık yaptım. Şimdi geldim Ertuğrul Gazi'nin otağını kurup imparatorluğun temelinin atıldığı yere geldim. Yani o halkanın devamını e, sağlamak benim için vicdani de insani de bir kamu görevlisi olarak da çok önemli bir görev. Yani sıradan bir yaklaşım ortaya koyamam. Dolayısıyla bu bağı da canlandırmamız lazım bizim. Ahlat neresidir dediğim zaman çok insanın bilmediğini gördüm. Cumhurbaşkanımızın Ahlat'ı Malazgirt himayelerini aldıkları gibi Söğüt'ü de himayeleri almaları noktasında bir çalışmamız var.
Oba Kent.
İnşallah o sonuçlanacak. Oba kentimiz şu bir önceki projemiz. Bunu yani şöyle söyleyeyim, bu bir gençlik merkezi olacak. Şeyimiz o. Temel hedefimiz. Bu gençlik merkezimizi ne yapacağız? Türkiye'nin ve dünyanın pek çok yerinden. Yani sadece Türkiye'yle yetinmeyeceğiz. Ortak gönül coğrafyasında, Orta Asya'dan, Balkanlardan, daha önce bizimle beraber yaşamış olan insanlardan da e, insanları, gençleri getirip burada Osmanlı'yı anlatmamız lazım. Osmanlı'nın kuruluş yeri burası. Tarihe tanıklık eden bir yerde görsel unsurlar sınırlı. O zaman diyoruz ki biz bir taraftan da bunları da inşa etmeliyiz. Onların benzerlerini. Mesela geçen hafta başında biz Yassıada Müzesi'ni yapan ekibi davet ettik. Pazartesi günü geldiler onlar da.
O ekibe dedi ki biz burada bu tarihimizi görsel hale getirmek istiyoruz. Şimdi teknoloji var. Teknoloji neyi getiriyor?
Üç boyutlu model.
Şimdi binalar yapabilirsiniz, müzeler, çok güzel müzeler var ülkemizde. Değişik panoramalar, panoramik müzeler var. Ama bunu dijital olarak, hologramik olarak yapabilirsiniz ve birden fazla senaryo ortaya koyabilirsiniz. Yani hem kuruluşu hem kurtuluşu dijital olarak canlandırarak bunu yapabilirsiniz ve özellikle burada bir mekanda yapabilirsiniz. Yani bizim gençlik kampı olarak yapmayı tasarladığımız Ertuğrul Gazi Obası'nda hem Osmanlı'nın kuruluşunu orada anlatmak, onu canlandırmak yerine göre. Tabii o kendi içeriğinde yani Hanlı Pazarı'ndan e, geleneksel sporlara kadar pek çok şeyin yapılabileceği bir platform olacak. Ve oraya gelen grup grup gençler gelecek. Buyurun gelin işte size kamp yeri ama burada çocuklarınız, ailelerinizle gelin. Yani bizim oradaki hedefimiz yaklaşık bir yüz yüz elli kişinin barınabileceği ölçekte bir oba inşa etmek. Yani kırk çadırlı olacak, kırk şeyli olacak ama e, onlar tabii iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik kullanılabilecek, yani aile olunca o efsafta planlıyoruz onları.
Sayın Valim, Ertuğrul Gazi şenlikleriyle alakalı, Söğüt şenlikleriyle alakalı bir program var mı?
Evet, evet. Şöyle, şöyle yaptık. Yani malum bu virüsle ilgili e, tüm ülke ölçeğinde ciddi bir yoğunlaşma var, bir artış söz konusu. Onu değerlendirerek bizim Ertuğrul Gazi şenliklerine geçen seneki gözlemlerim Irak'tan, Afrin'den bile gelenler olmuştu. Şimdi böyle virüsün yayıldığı bir evrede biz yetmiş seksen bin insanı buraya getirirsek ciddi bir risk taşımış oluruz düşüncesiyle bu sene biz kendi içimizde Ertuğrul Gazi şenliklerini yapalım dedik. Yani tamamen kendi il protokolüyle beraber dar bir katılımla gençlerimizden oluşturacağımız bir grupla biz anma merasimimizi yapacağız. Ama seneye inşallah hedefimiz daha büyük ölçekli. Yani bunu Cumhurbaşkanımızın da himayesinde e, dünyaya açık bir şekilde, yani Ahlat'ta, Malazgirt'te bu yıl gerçekleşen gibi onun devamı mahiyetinde e, çok ihtişamına uygun olarak icra etmek. O zamana kadar da önden bir kısım çalışmalar yapmak istiyoruz.